Ahmet onunla bu oyunda üç kill al on bin J P.
Bölgeleri yok.
Gel Ahmet gel beni öldür. Gel üç kere beni öldür.
Gel be.
<laughs>
Sen de abi.
Ya bende silah yok mu
Görmedim
Son yirmi beş.
kardeşim?
görmedim vallahi görmedim. Vallahi. Onu çizemen yani.
Sen gözlerin ne renk Emin?
Son.
<laughs> Söyleme. Söyleme.
Hangi renk hangi renk? Kahverengi olabilir mi?
Görev tamam.
Kahverengi değil kahverengi.
Kahverengi o. Kahverengi ben gördüm fotoğrafta. Bugün bozulacak, dikkat et.
Ya oyuna da giremiyorsun diyor. Of.
Oğlum sunucudan çık gir abi.
Ben ne verdim ama?
Kanka sekiz kişi Y vermiş, iki kişi N vermiş.
X kişinin.
Ben de ne verdim de usta adamı bekliyordunuz herhalde, direkt atıldı adam. İsmail abi yapma öyle şeyler.
Ulan gene bana kaldı ya.
Hadi lan Mustafa.
Ellerinden öper.
Henüz öl.
Ölmeyin ölmeyin.
Kırmızı takım
Arka karanlık geldi.
Sen de abi.
Ya bende silah yok mu
Görmedim
son yirmi beş.
kardeşim?
görmedim vallahi görmedim. Vallahi öleceğim diye vurdum. Ama çizemezdin onu, şey R bugu var ya abi adamda.
Ondan mı yapıyorsun lan Emin?
Evet.
Vay. Sen gözlerin ne renk Emin?
Onu çizemen yani.
Son on saniye.
Gözlerin ne renk?
<laughs> Söyleme. Söyleme.
Hangi renk hangi renk?
Oh maşallah.
Kahverengi olabilir mi?
Görev tamam. Kazandık.
Kahverengi değil kahverengi.
Kahverengi o. Kahverengi ben gördüm fotoğrafta.
O kahpelik. Ben elli kere dedim ama dinletemedim.
Bütün hedef bölgeleri yok.
Ahmet onunla bu oyunda üç kill al on bin J P.
Gel Ahmet gel beni öldür. Gel üç kere beni öldür.
Gel be.
<laughs>
<laughs> Mustafa ile paylaşacağız.
Gel sizin base'e gel sizin base'e gel. Sizin base'e gel.
Geliyor.
Gel gel gel.
Takım ilk
Bir dakika beni bir
Ama ölme ha.
kaybını verdi.
bırakır mısın? Oğlum bana red atıyorlar, bırakmıyorlar ki. Bu musun? Bak bekle.
Hayır o o değilim.
Kim oğlum?
Sizin base'deyim bilmiyorum. Belki de emin ha oradaki.
Eminmiş.
Al onu da. Al onu da.
Ayıp ediyorsun Gok.
Büyük kurt.
Oğlum ayarlarız biz ya.
Görev tamam.
Ayarlarız siz merak etmeyin.
Kazandık.
beş yanla.
Ama ama ama
Biz bu işin ithalatını, ihracatını, imalatını yapıyoruz.
Gökhan biz ne demiştik kardeşim? Bıçak yok dememiş miydik? Niye kuralları çiğniyorsun?
Mustafa B birden gel.
<laughs> Bir kere attım, üç kere yiyeceksin.
Mustafa. Mustafa bizim base'e gel kardeşim.
Bekle B birde herkes gitsin, sen B birde bekle.
Tamam.
Üç kişi be, hepsi B birden geliyor Ahmet bizim.
Hedef bölgeleri yok et.
Geldin mi?
Hayır hayır dur ölme sen de öleceğim.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
İçemedim lan Gökhan abi.
Bu musun lan sen?
Öldürdüler beni, öldürdüler.
Oğlum ne saçma bir şey. La füze niye kafaya tek atmıyor oğlum? Saçmalığa bak ya.
Doğru diyor adam.
Yani alan alan hasarı ölüyor.
Normal bir kurtun kafasına füzeyle attığın zaman paramparça olur.
Aynen.
Kaç tane kurdun kafasına bize attılar acaba?
Normal bir hayatta mı oynuyor bu oyunu?
Mustafa kapıdaki sen misin lan?
He he.
Dur az geri git. Buradan bakıyor ipneler. Dur. Bekle. iki, üç.
Tamam dur, seksen altı canı var, tamam yeter vurma. Kafama
Kaç can kaldı?
Henüz ölen yok.
sık, kafama sık, on canım kaldı.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Oo, iki kaldı, iki kill.
Eee. S S al.
Kim var orada?
<laughs>
Sinsi atak.
Dayımız roketinden geliyor.
Sinsi atak. Görev tamam. İkili kazandı.
Bekle orada yine aynı şekil.
Tamam ben de geleyim de ne yaptığınıza bakayım.
Gel.
Yok oğlum, güvenmiyorum, hiç güven vermedi bu sözlere.
<laughs>
Kaybını verdi.
Gel Mustafa geliyor. Dur ayağa.
Vur tamam. Geldi arkandan.
Ay am koyayım ya. Kim la o? Gökhan mı? Gökhan at abi buradan.
<laughs> Suçüstü yakaladı bizi.
<laughs> Nereden buradan mı?
Oğlum T üç adım arkandan adam silahı kafama fırlattı resmen.
<laughs> Bak halen red atıyor bana ama. <laughs>
Gel Ahmet gel Ahmet gel.
Neredesin kardeşim?
Aynı yerdeyim gel.
Oğlum base'de beni redliyorlar ya. Siktirin gidin.
Aa, yeter Gökhan abi, kaç tane redin var?
Geldim.
Müce salma salma, on bin J P söz konusu.
Geldi geldi.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Bomba yerleştirildi.
Salma Müce.
Gel gel dur hemen dur hemen vuracağım. Bir.
Müce koş.
<laughs> Vur.
Ya.
Ama
Buram.
Ya Müce ya. Arkanda.
Ahmet sal oyunu, bizimki alsın ki oyun uzasın. Sal oyunu.
Son yirmi
Git bombayı
Oğlum ben zorlamıyorum.
beş saniye.
sen çöz.
Eee
Teyamat kesen beş bin joy para. Emin. Ahmet'i öldür. Füze atmadan beş bin joy para. Hadi bakalım.
Bütün hedef bölgeleri yok edildi.
Tamam. <laughs>
Bırak çatışsınlar.
neredesin Mustafa?
Saklan sen, ben saklanmışım, boş ver. Ölme ha bak.
Ahmet abimin yerini söyleyin. Nerede?
Mitteyim oğlum.
Ahmet hani yanımdan gitse bir.
Bizim base'de şey Mustafa bizim base'de.
Baba evet bir dakika.
Gel Ahmet gel, bizim base'e gel. Koş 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 koş.
Son bir dakika.
Kimse yok, gel çabuk gel. Öbürü geliyor arkandan gel.
Oğlum sizin base'de nasıl?
Gel gel gel.
Emin geldi.
Ya benim nerede?
<laughs> Dur lan dur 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 dur.
Kırmızı takım
Oğlum Mustafa ele al oğlum.
tam kafadan.
Oğlum o makron olmasa var ya öldürecektim seni Emin ya.
Eli al, eli al, eli al.
Kaybet kaybet.
Hayır.
Az siktir ya.
Görev tamamlanamadı.
Tamam iyi oğlum, oyun
Aa biz kaybetmişiz tamam
Kaybet.
uzadı.
lan.
Güzel güzel.
<laughs>
Kişi daha yaşıyor.
Ahmet kardeşim base'de bir yerde saklan. Ya da herhangi bir yerde de olabilir. Bırak bunlar birbirine.
Oğlum Emin yam yam Emin geliyor.
Saklanamaz ki.
<laughs> Bir de red atıyorlar ipneler ya.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Bak. B birdeyim, bana red attılar şimdi.
Geliyor be, birden bir tanesi geldi bak. İki kişi geliyor.
Görüyor musun adamı?
Karışma.
Aha dur dur dur. Füze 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 füze.
Öldürme öldürme öldürme. Oğlum
Mavi takım ilk
Ay
niye öldürüyor?
kaybı.
Roket atacak, roket roket öldürmesem.
amına ya.
Öldür.
Bir tane daha var.
Bırak lan. <laughs> Adam kükredi ya.
Ölmedin değil mi Ahmet?
Yok ölmedim ölmedim.
Neredesin?
Yaşıyorum da bu ipneler salmıyor ki. Adam geldi adam geldi. Mustafa Ali bir şey yapıyor Mustafa.
Görev tamamlanamadı.
Oğlum çıkın çıkın gelin kapıda.
Ahmet füzeyle kiralmasın diye eli satıyoruz şu an.
Kayıp.
Çok heyecanlı lan. Niye heyecanlandın bu kadar?
<laughs>
Bir gel. Herkes B iki git.
Abi ipneler B bir redliyorlar.
Bir kişi var orada. Dikkat et. Hassiktir yine oradan geliyor. At starmış lan adam.
Gelin Gökhan'ı kesin. Gökhan'ı kesin on bin joy para.
Son bir dakika.
Emin gel kırışalım. Emin neredesin?
Gel, tamam gel.
Emin neredesin?
B ikideyim, B ikideyim gel.
Görüyor musun beni? Bıçak var elimde.
Mustafa B bir gel, Mustafa gel.
Ahmet B bire gel. B bire gel.
<laughs> Mustafa gel.
Çabuk F, F yaktım geliyorum.
Kırmızı takımda ölen yok.
F yaktım geliyorum gel.
Ben hepsi birden bana koşuyor. <laughs> La gelme gelme. Ya.
<laughs>
Zaten
At sen B, sen B bire roket at, ben kükremiyorum Ahmet. F'ye de basmışım, canım azalıyor.
oğlum hepsi koşuyor bak.
Roket at.
Anam ben
Tam aa bak geliyor bak, red atacak buraya.
Son yirmi beş saniye.
Lan süre bitiyor, süre süre.
Beni bir salın, salın.
öldürdüm onu, kafasına vurdum, kas patladı amına.
Sinsi Kırmızı takımda ölen yok.
Ahmet.
At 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 at.
Ahmet arkana bak, arkana bak Ahmet. Ahmet arkana bak Ahmet.
Aa!
Görev tamamlanamadı.
Ya senin kafana sıçayım ya.
Oğlum lan. Füze yok.
<laughs>
Füze yoktu elimde.
Oğlum F'ye bastım o kadar kükremedim. Bir tane füze rüzgarı yanımdan geçti, öldürdüm ya.
Oğlum mantıklıymış ha bak. Sen F'ye bas, base'de bekle kardeşim.
Sen at roketi at oradan.
Ya Emin
At roketi oradan.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
hadi topladım, hadi gel öldür şunu. J P'ni al.
Nerede? Nerede?
Bizim base'te, bizim base'te.
Oğlum ben de redliyorum, ben de redliyoruz.
Lan takla at, takla at.
Atamıyorum, atamıyorum.
Ha, Emin bir tane red attık, at artık.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Atamıyorum, takla atamıyorum.
Bak bekleyin bir öldürmeyin adamı.
Hadi hadi dedim ya Ahmet. At roketini at. Olduğun yere roket at.
B birde, B birde, B birde Mustafa abim B birde.
Neredesin oğlum?
Kırmızı
Geldim geldim geldim.
B birde.
takımda ölen yok.
Bizim base'de B ikiye gidiyor.
Arkanda geliyor oğlum diğeri de.
Oğlum arka.
At roketi kapıya at.
B ikide, B ikide, B ikide.
Kapıya roket at sen.
Aa duvara çarptı. Tünele git, tünele git, tüneldeyim.
O bıçak elinde olan kim?
Aa ölmedi.
At at at. Aynen at.
Mermi bitti amına.
Bir dakika.
Ciddi olamazsın.
Vallahi mermi bitti.
Ahmet karanlığa girdim, karanlığa girdim.
Çanta bul oğlum.
Base'de, base'de, base'de,
Karanlıktayım. Karanlığa gel.
Oğlum ben mermi yok.
mavi base'de.
Gel B ikiye gel. Sen B ikiye gel. B ikiye gel lan hadi lan.
Oğlum B ikiye mi geleyim? Geliyorum.
Köşeye gel yani. Sol köşe var ya sizin base'de sol köşe.
Ha tamam. Hani ya.
Kutunun orada, kutunun orada, kutunun orada.
Geri zekalı.
Öldürüyor.
Vur hadi vur.
Oğlum füze yok füze.
Vur vur adam.
Füze yok amına. <laughs>
<laughs>
Amatör bunlar ya.
Bize yok ki Mustafa ama
Son yirmi beş
Eşek
altı tane
saniye.
gibi sen var ya.
füzesi var bunun amına koyayım. Bu ipnelere
Sinsi
Aa.
tak.
atak. Görev tamam.
Gitti on bin joy para oğlum ya. Tüh.
Kazandık.